Evet arkadaşlar, bugün yöneticilerimizle, hukukçularımızla Hamidiye Alaca'dayız. Burada uzun zamandır devam eden, neredeyse yarım asırı aşkın bir hazine arazilerindeki evlerin tapu sorunu var. Daha önce gelip bu sorunları dinledik. Bugün de gene arkadaşlarımızla bu konuyu dinledik. İktidar partisine mensup milletvekilleri ve kamu görevlileri de bu sorunları gelip burada dinlemiş ama şu ana kadar henüz bir çözüm bulunmuş ve bir yol alınmış değil. Buradaki belirlenen fiyatlar belki emlak piyasası açısından bakarsak bu rakamları edebilir. Ama burada insanların dedesinden, babasından kalmış evleri var. İçinde doğup büyüdükleri, çocuklarını yetiştirdikleri evler. Birçoğu organize sanayide asgari ücretle çalışan, birçoğunun emekli maaşından başka geliri olmayan vatandaşlarımız. Bu rakamlarla, bu taksitlerle bunları almaları ve bu evlerine kavuşmaları mümkün değildir. Yetkililerin bu fiyatları belirlerken Türkiye gerçeklerini, ekonomik krizin gerçeklerini, insanların yoksulluğunu, insanların gelir düzeyindeki düşüşü dikkate alarak makul, uygun bir fiyat belirlemeleri lazım. Bunu nasıl ki TOKİ'ye uygun fiyatta insanlara ev sahibi yapıyorsa devletimiz, burada da bu bakış açısıyla sorunu ele alması lazım. Nasıl ki organize sanayi bölgesinde piyasa fiyatının çok altında bir fiyatla yatırım olsun, insanlar istihdam sağlasın, iş sahibi olsun diye uygun fiyatlarla bu arazileri veriyorsa, Hamidiye Alaca'da da aynı uygulamanın yapılması lazım. Ana muhalefet partisi olarak bu sorunun çözülmesi için ilgili mercilerle görüşeceğiz. Konuyu genel merkezimiz kanalıyla da, genel başkanımız, grup başkan vekillerimiz kanalıyla da takip edeceğiz. Ve yetkililere sesleniyoruz buradan. Bu kış gününde Alaca'da insanlar kafasındaki sorun çözülmüş olarak evlerinde rahat otursun. Bu sizlerin ortaya koyacağı iradeye bağlı. Bir an önce emlakçılardan aldığımız fiyatlarla değil, bu vatandaşlarımızın maddi durumlarını, ekonomik durumlarını ve ödeme güçlerini dikkate alarak makul bir fiyat belirleyin diye seslenmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.